Bugün Minecraft'ta kısa videolarda gördüğüm gerçekçi olabileceğini düşündüğüm şeyleri izleyeceğim. Ve merak ettiklerimi deneyeceğim. Örneğin Nether portalını basık tofaş haline getirebilir miyiz? Valla ben de bilmiyorum. <laughs> Neyse videoda göreceğiz. Zenk videodayız. Merhaba arkadaşlar. Demişler ki kral öldü. Şimdi desinler yazsınlar. Desinler miydi yazsınlar mı? Şimdi yazsınlar. Tabii efendim. Geri döndü. Aa! Helal olsun, helal olsun. Bak alkışı adamsın. Bayağıdır yoktun piyasada, farkındayım. Bayağıdır yoktun. Şimdi hoş geldiniz arkadaşlar. Bayağıdır çekmedim.
Tabii efendim.
Gaza geldim, dedim ki niye çekmeyeyim, sonra çekmeye karar verdim. Şu güneş gözünü çıkarayım. Bu arada bunu takınca şeye benzeyeyim. Keloğlan'da bir tane sinek vardı ya, onun gibi. <laughs> Şimdi bugün arkadaşlar tabi efendim çekeyim ama bugün şöyle bir olay var. Tabi efendim videolarını izlerken aynı zamanda bunlardan merak ettiklerimi deneyeceğim. Gireceğim zınk diye deneyeceğim bir anda. Hani normal tabi efendime upgrade getirdim. Neden? Çünkü iki günde bir video atayım artık. O yüzden öyle bir şey yaptım. Devam edelim. Zınk. Afiyet olsun. Kemik iyi, tamam. T N T yedirdi. Onu fırlattı. Bu olmaz ya. Bunu modla <laughs> yapmışlar. Ben modsuz olabilecek şeyleri deneyeceğim. Bu olmaz. Şimdi burada tahmin edebilirim. Bekle. T N T'leri koydu. Mi minyatür T N T. Neyse dur devam. Attı onu. Çayımdan bir fırlat. Bu arada çayım da var. Elinde patladı. Bu da mod. Bildiğim için söyleyeyim. Bu da mod. Aa bizim geldi. Kral geldi. Oğlum ne yapayım? Dur. Onu alma. Onu alma. <laughs> Oğlum bu nasıl bir gidiş ya? Allah rızası için. Kafasına vur. Atla bakayım. Bitince farklı bir şey mi olacak? Yo. Ne oluyor lan? Ekranda bir şeylik var. Ekran böyle bir gidi geli gibi oldu. Tam orada muhtemelen şey var. End portalı var. Tam orada. Çok gitme çünkü. Gaz oğlum aşağı doğru. Allah Allah. Bak sen şu Allah'ın işte ya. Nasıl oluyor böyle bir şey? Ne oluyor lan? Bu da Steve portalı. Nasıl espri yakaladın değil mi? O inceyi yakalaman lazım. Tamam şu bir çayımdan bir fırt. Tamam oğlum dur lan dur. Aa. Tavuklara bunu yedirebilir. Yok lan alakası yok. Bu mod. Bu mod. Doktor onun dışında bir şey yemez. Yoksa yer mi? Deneyelim. Tamam. Şimdi hemen bir tane tavuk alalım. Ve şalkır parçası. Kabuğu. Tamam bu başarısız <laughs> oğlum. Bu bir anda efsane teste girdi de. Merak ediyordum, işimde kalacağı yapalım oğlum. Önceden üşeniydim arkadaşlar. Günlük video atayım diye yetiştiremedim videolara. Şimdi iki günde bir attığım için deneyeceğim. Kusura bakma. Devam edelim. Zınk. Ne oluyor lan? Şalkır kafasını aldı koydu. Oğlum hiç hayır alamet bir yere gitmek yapma vallahi şamarı patlatacağım.
Oğlum bu buraya tam. <laughs> Ne bakayım? <laughs> Tamam devam edin. Şimdi ne var sırada? Hadi oğlum fantastik bir şeyler. Ya güneşi sökemem. Bu kadar da olmaz ya. Adam güneşi aldı götürüyor. Güneş nerede? Aa. Bunu koyduğu gibi dünya aydınlanacak değil mi? Bak şimdi. Dünya normalde ne kadar aydınlandıysa iki kat aydınlanacak. İzle. Bence yakında. Benim şahsi görüşüm. Tamam burada ne oluyor? Tamam oğlum dur. Steve yapma ya. Oğlum ne yapıyorsun lan? Size bir şey değil mi? Yemin edeyim ben bunu hep merak ededim. <laughs> Minecraft olacağını düşünmedim de şey olarak hep merak ettim. Yani mesela orta çağda öyle bir şey yapmaya kalksanız, kalkanlarla her yerinizi kapatsanız ne olur? Hiçbir şey olmaz bence. Ama çok ağırlık yük bindiği için oğlum neyse o benim konum değil, o fiziğin konusu. Genişlet, hop basık tofaş. Basık nedir tofaş şeysi? Oğlum tofaşlar yüz elli bin lira olmuş. Geçen ona <laughs> baktım. Çok alakasız oldu ama farkındayım. Oo nedir de basık tofaş? O obsidian itemik ya. Ama çekebilecek mi lan acaba? Deneyelim. Tamam, tam şu anda hazırız. Şimdi bir de yan taraflara şöyle bir şey yapayım. Şimdi bunu buradan getirsek, bunu da buradan getirsek. Sonra ortaya bunu koyup bir anda... Oğlum dur lan ne yaptım? Zınk diye yapıştırsak şimdi çekince basık tofaş olması lazım. Ay! Bir nasipsizlik var ya. Olacak, illaki olan bulacağız. İllaki. Tamam burada ne oluyor? Alırım bir... Hop kanatları bir versen ya. İki dakika takıp geri vereceğim. Takacak ya. İzle. Kendisi de takacak. Bu nasıl bir duruş ya? Şey gibi. Solucan gibi duruyor ya. <laughs> Sadece kafa. Başka bir şey yok. Tamam yatak yaptı. Kırmızı yatak. Tamam. Ha tamam. Bunu tahmin edebilecek bir baba yiğit olduğunu düşünmediğim için yorum yapmayacağım. Bu böyle bir şey yok. Bir de Tokyo Drift yapayım. Bak şakalı görüyor. <laughs> Orada bir anladı. Şimdi burada ne oluyor? Tamam oğlum. Meyleme. Hop alırım. Az bir dakika bir tur daha gelsin. Valla yanlış şeyler almışız. Organları almışız yanlışlıkla ya. Sıkıntı yok. Bir de yönleri. Bu nasıl yaşıyor oğlum? Nasıl gidiyor? Ne oluyor lan ekrana? Ekranda bir şeylik var bak. Gülersem çarpılırım. Gülmeyeceğim. <laughs> Şimdi tamam yıldırımı... Aa, kendimi adeta Zeus gibi hissettim şu an. Bu nasıl bir olay? Bu nasıl yaptı? Nasıl becerdi? Oğlum. İşte bir gücünüz varsa bunu başkasına vermeyin. Neden mi?
Yani bunu tahmin etmemiştim ama yakın diyebiliriz. <laughs> Olsun tamam. Burada ne oldu? Tamam, elmas setinde de. Oğlum şöyle hiç kullanılmamış zırh var ya, bayılayım. Zırhı takıp niye şamarladın oğlum? Yok madem şamarlayacaksın zırhı niye takayım? Veya zırhı taktın niye şamarlayayım? Ben anlamadım. Normalde ona vurulmuyor bu arada. Neyse devam. <laughs> Şu shift basıyor ya, beni kopardı şu an. Beybeden aldı. Tamam oğlum sakin. En su sensin. Tamam suyun kendisisin la. Tamam la suyun kendisisin la. Tamam la en tehlikeli sensin. Ben anlamadım. Tamam tehlikenin içinden geldin. Onu da anladık. <laughs> Bu kadar şey yapma yani ya. Bu neymiş oğlum tamam. Taktı şimdi. Zombi olduğumu görmüyor mu? Aa, Creeper kediyi kovalıyor lan. Bunu her yerde göremezsiniz. Aynı şekilde ben de her yerde göremem. Kanka ne yapayım? Ayaklandı ya oğlum. Bir de ucundan bakıp var bir şey. <laughs> Bir şey yok. Shit basma lan. Arkadaşlar bu videoda ne oldu hakkında hiçbir fikrim yok. Gene başladık cins cins videoların denk gelmez. Kanka dur gözünü dur yapma ya. Oğlum bununla aynı. Yemin edeyim ben bu videoları var ya her gördüğümde bunu yaşayayım bileyim. Bu normal bir hareket. Allah yetişemeyeyim. Bu canlanacak. Yok canlanmadı dur. Eee çoklu kıracak. Tamam çoklu kıracak. Bunu tahmin edebiliriz. Bunu tahmin edebiliriz. Ee, sonra lava su koyacak ve obsidyen olacak. Tamam. Portal yapacak. Yemin edeyim tamam. Tamam. Doğru doğru şu an bence bayağı bildim he. Herkes tahmin edebileceğini düşünmeyeyim yani. Kendi çapımızda bizde de bir şeyler var. Kafam çok kötü oldu ya. Allah. Bu arada nasıl? Ben de basit hoca benzeyim şu an. Tabii şimdi kafam böyle olabilir. Ne komik mi? Komik bir şey bu. Gülme. Ne güleyim? Aha selamun aleyküm. Her yiğidin bir gelişi vardır. Zınk. Geldikleri gibi giderler. Oğlum ne oluyor lan? Şimdi daha çok vuracak. Tık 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 tık. Oo Uno kartı lan. Şu an ne oldu hakkında hiçbir fikrim yok. Ve ben hiçbir şey yapmayayım. Bunlar olmuyor. Bunları deneyemem ki oyunda. Oğlum. <laughs> Bir dakika lan ne oluyor ben anlamadım. Ya kendi herhangi bir hayvan yapanı gördüm de helikopter yapan görmemiştim. Wither iskeleti geliyor. Kaydırdı hop. İşte dostlarınız da böyledir arkadaşlar. Her an bilmediğiniz anda ayağınızı kaydırabilirler.
Tamam şimdi oluyor bir dakika. Videoya yetişemeyeyim. Allah bela versin videoya yetişemeyeyim ya. Çıldıracağım, çıldıracağım. Vallahi çıldıracağım. Allah'ım çıldıracağım ha. Bu ne? Eee sonra? Şu an hiçbir şey tahmin etme imkanım yok bu. Bekle dur, yakalayacağım. M L G yapacak. E, M L G'ye gerek olmayacak. Bu da bunun üstüne çıkacak. Tamam şimdi bu da atlayacak onun üstüne. Tamam bak çok yakın, çok yakın. Ee, Piglin buna vuracak, bu geri gönderecek Piglin'i veya portal yaptı. Basık topaç oldu. Oğlum yapma şunu ya valla. Ya bu da şeyle girecek. En nedir o ya işte. Ender gözüyle tamam. Ender incisiyle ne gözü. Buradan yerim senin. Yapma. Hayır. Yemin edeyim ömrümde görmedim her şeyi yaşattınız bana ya. Bu kaç dakika oldu video çekildi. Bu ne abi? Yetişemeyeyim ben sana kanka. Kendi rıfkısını icat etti evet. Çalışacak. Büyüyecek bence. Bence ona vurmayacak şu an. Oo. Bana vurma ama ya. Şimdi suya mı düşecek acaba? Suya düşebilirdin aslında. Oo suya düşüyorlar. Bak çok rahat, hakikaten çok profesyonel. Tebrik edeyim. Oy inişe bak. Oğlum bu ne böyle ya? Makine gibi yemin edeyim. Zınk hemen kaparlar onu havada. Tamam ende gittik. Ende gittik. Oğlum bunun altında niye hala su? Aha savaş başlıyor, bir şeyler var. Tamam su zırhı giymiş. Sanki şey. <laughs> Benim hareket çok şey değil mi yalnız? Tamam su zırhı giymiş. Yani sanki biz Minecraft'a girince biz de su zırhı yapayım. Tam böyle öyle moda girdim ya. Niye öyle oldu bilmiyorum. Ender. Yani biz en azından uğraşmıyoruz. Bu arada şeyler saldırmıyor Enderman'ler. Aa bunu da kafasına fırlatacak. Oğlum kafasına vur ya. Aa dojladı lan. Makasla gidip kanadını alacak. Bak tamam bu tahmin edilebilir. Daha demin gördük çünkü. Bu normalde gram iğne oğlum. Gerçi normalde bunların hiçbirini yapamayayım. Mantık olarak çok sorgulamayan bir gereği olmadığını fark ettim şu an. Dur oğlum bu olmaz. Bekle ne yapıyoruz? Aa, Enderman'le yavru Ender Dragon birleşince büyük Ender Dragon oldu. Arkadaşlar hakikaten çok ilginç bir videoydu. Evet öyle oğlum. <laughs> Yani bugünlük bende bu kadar. Oğlum ben normal daha çok deneyecektim de. O kadar ilginçti ki bugün. Yemin edeyim özellikle son beş dakika falan herhalde. Bilmiyorum kaç dakika çıkacak video da. Çok absürttü. Hiçbir fikrim yok ne oldu hakkında. Bir tur daha izlesem yine anlamayacağım. O yüzden gerek yok. Öpeyim sizi Allah'a emanet. <laughs> Görüşürüz bay bay. Haydi. Mucuk.